Evet arkadaşlar, tavuklu pilav yapacağız bugün. Ee, öncelikle tavuğumuzu ikiye böldük. Ee, haşlanıp pişmesi için ee, ocağımıza aldık. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, tavuğumuz haşlandı. Ee, biz kaynadıktan sonra içerisine tuz attık. Ee, dörtte bir oranında limon koyduk. Ee, siz de kokusunu önlemek amacıyla limon suyu damlatabilirsiniz. Şimdi soğumaya bırakacağız. Evet arkadaşlar, tavuğumuz haşlandı. Soğumaya aldık. Soğuduktan sonra didikleyeceğiz. Arkadaşlar tavuğumuzu didikledik. Şimdi pirinç pilavımız için pirincimizi sıcak suda bekletiyoruz. Tam olarak kaynamış bir su olması gerekiyor. Biz bu ölçüyle yapacağız. Yaptık daha doğrusu. Ee, bir kase pirinç koyduk. Üzerine de sıcak su ekledik. Şimdi tuz ekleyip karıştıracağım ve yarım saat bekletmem gerekiyor. Şöyle. Bu kadar yeterli. Karıştıralım. Yarım saat bekleyeceğiz. Sonra pilavımızı yapacağız. Arkadaşlar maden kasemiz ile iki ölçek tavuk suyumuzu ölçtük ve tenceremize koyduk. Şimdi de pilavımızı pişireceğiz. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynadı. Şimdi de pirincimizi ilave edeceğiz. E, tuzunu önceden atmıştık. Karıştırıp kısık ateşte yavaş yavaş pişireceğiz. Arkadaşlar pilavımız pişti. Şöyle göstereyim. Şöyle. Evet arkadaşlar, fıstığımızı kavuruyoruz. Ee, yer fıstığımızı. Birazdan tavuklarımızı ekleyeceğiz. Fıstıklarımız iyice kavrulduktan sonra. Arkadaşlar tavuğumuzu ekledik. Şimdi içerisine tuzumuzu, biberimizi ekleyeceğiz. Biraz karabiber ekleyelim. Yeterli olacaktır. Kimyon da ekleyebiliriz.
Evet arkadaşlar, hazır. Arkadaşlar, pilavımız hazır. Pilavımızın üzerine fıstıklı, tavuklu sosumuzu koyduk. Bu kadar. Afiyet olsun.